Resul Bey, iyi günler.
İyi günler.
Ee, Resul Bey, Belçika'da yaşayan e, Türkler e, sizi çok yakından takip ediyor. E, Gent e, bölgesinde uzun yıllar siyasetle uğraşıyorsunuz. E, Gent Belediye Başkan Yardımcısınız. E, aynı zamanda bu seçimlerde de milletvekili adayısınız. E, öncelikle sizi tanıyabilir miyiz?
Evet, ismim Resul Tapmaz. bin dokuz yüz yetmiş yedi Gent doğumluyum. Herkes gibi ben de bir işçi ailesinin çocuğuyum. Ee, S P A Partisi'ne on sekiz yaşından itibaren faal olarak, e, aktif olarak görev yaptım. Ta ki iki bin altı yerel seçimlerine kadar. iki bin altı yerel seçimlerinde de e, vatandaşların desteğiyle meclise seçildim, belediye meclisine. Ve iki yıl e, belediye meclisinde e, önemli komisyonlardan birisi olan Liman Ekonomi ve Esnaflar Komisyonu'nun başkanlığını yürüttüm. Ta ki geçen yılki yapılan e, bölge seçimlerindeki boşalan belediye başkanı yardımcılığı koltuğuna e, talip oldum. Ve yapılan genel kurulda benden sonra beş tane daha adayın bulunduğu genel kurulda partilerim tarafından bu göreve layık görüldüm. Ve şu an Gent Büyükşehir Belediye Başkanı yardımcılığı yürütüyorum. Ee, zor bir departmandan sorumluyum. Personelden sorumluyum, beş bin personelde. Ve e, tabii ki partim de e, parti içerisinde ve vatandaşlara yaptığım hizmeti göz ardı etmedi, gelmedi. Ve bunun neticesinde, bunun akabinde de e, yapılacak olan erken seçimde on üç Haziran'da beni e, milletvekili adayı olarak e, layık gördüler. Ve asil listede altıncı sıradan adayım ve vatandaşlarımızdan desteğini bekliyorum.
Peki Resul Bey, seçimler öncesi her adayın topluma vereceği bazı mesajlar olur. Bir nevi seçim beyannamesi şeklinde. Siz hangi mesajları vereceksiniz seçim öncesi vatandaşlara?
Tabii ki e, bizim e, parti olarak, partimizin programı olarak en önemli mesajlarımızdan e, yaşanan bu son e, dünyada hissedilen krizden dolayı tabii ki bizim Belçika'da, Belçika devleti de etkilendi bundan. Belçika'da yaşayan vatandaşlarımız etkilendi bundan. Ve vatandaş geçim sıkıntısında, vatandaşın e, işsizlik sorunu had safhada, özellikle emekli olmak isteyen, yani gelecekteki emeklilerimizin e, garantisi olmak zorunda. Emekli olan insanlarımızın e, bir geçim sıkıntısı var. E, yabancı gençler arasındaki özellikle işsizlik had safhaları uğraştı. Bu konuda e, önemli parti, parti olarak önemli çalışmalarımız olacak ve e, parti programımıza aldığımız bazı projeler var. E, yani sosyal bir devlet, yani sosyal bir devlet Belçika devleti ve bu son dönemlerde e, yapılan işte hükümetin hatalarından dolayı, yani dünyanın hiçbir yerinde görülmemiştir.
üç yıl içerisinde bir başbakanın beş defa istifa etti. Tabii ki biz S P A olarak e, muhalefet yapmada fırsatı bulamadık. Çünkü hükümet zaten kendi arasında muhalefet yapıyordu. Onun için e, ben diyorum ki sosyal bir devlet lazım bizim. Kimin içindir bu? Çalışan, işsiz ve özellikle küçük esnaflar da önemli burada tabii ki. E, sayılara baktığımız, istatistiklere baktığımızda küçük esnafların e, iflas e, durumu, sayıları giderek yükseldiğini görüyoruz. E, işsizliğin giderek arttığını görüyoruz ve bu konuda da parti olarak hem programımıza koyduğumuz bazı projeler var. Tabii özellikle de şahs olarak da bu çalış, çalış, çalışmayı düşünüyorum bu konuda.
Resul Bey, sizlere başarılar diliyoruz.
Çok teşekkürler ediyorum sizlere ve başarılar dilerim.